Arkadaşlar merhaba. Bu video tamamen ramirezi balıklarımın çiftleşmesini yakaladım. Onunla ilgili olacak. Bakın sol alt köşede dişiyle erkek o Dragonstone'un arkasına yumurta döküyordu. Daha önce çok uzun yıllar önce Ramirezi bakmıştım. Bendekilerin türü German Blue Ramirezi bu arada. Ufak olan dişi, büyük olan erkek. Yani bunları da zaten aldığım günü videosunu koymuştum, öyle hatırlıyorum. Aşılama yapmıştım hatta. Guppy Center'dan almıştım Emre abiden. Arkadaşlar bu içindeki kalan lepistesleri de çıkarttım sonradan. Balıklar strese girmesin diye. Bu videoyu çekeli bir hafta oldu. Yani normalde çıkması lazım yavruların. Çünkü Ramirezler şöyle çiftleşiyorlar. Ürüyorlar daha doğrusu. Dişi ve erkek gördüğünüz gibi düz bir yere, kayaya, işte büyük bir yaprağa, cama ya da dişi yumurta dökerken erkek de erkek organıyla döllüyor yumurtaları. Onlar orada yaklaşık bir 2-3 gün kalıyor ya da bir hafta. İşte artık o türe bağlı, sizin su değerlerinize bağlı. Ondan sonra orada onlar hareket ediyor zaten. Dişi erkek sürekli hava kabarcığı yapıyor. Bu arada özellikle erkek çok uğraştı benim 2 gün boyunca. İçinde bir tek vatoz kaldı ve otosintuslar kaldı. Bakın orada arkada otosintus var. 2 tane. Yani bu tankta sadece 2 ramirezi, 2 otosintus ve bir cüce vatoz kaldı ama cüce vatozun bayağı büyük. Erkek cüce vatozu bayağı dövdü yani. Yavrular yemesin diye. Sonuç olarak arkadaşlar 2 gün boyunca yumurtaları korudular. Tabi yumurtaların bazıları döllenmedi. Bazıları mantar tuttu. Yani arkadaşlar tecrübeli olanlar anlıyorlardır beni. Biliyorlardır. Çok istedim yavruları almak. Yani çıksın çok istedim. Hatta tankı dediğim gibi çoğu balıktan arındırdım. Sadece onlar kalsın diye. Çünkü Ramirez'ler bitkili akvaryum çok seviyorlar. Stres yapmasınlar diye. Yani artık Bir sabah kalktığımda işe giderken baktım. Yani vatoz mu yedi, kendileri stres yapıp kendileri mi yedi? Yani yediklerini görmedim ama 2 gün boyunca yumurtaları sakladılar, korudular. Dediğim gibi erkek bayağı uğraştı yumurtalarla. Ramirezlerde dişiler çok annelik görevi yapmıyorlar. Onu da söyleyeyim. Erkek balıklar genelde koruyor. Tabi dişi de koruyor da dişi çıktıktan sonra çok fazla aslında çıkana kadar ilgilenmiyor. Çıktıktan sonra koruyor. Çıkmaz döneminde yavruların erkek oksijen veriyor, geliyor. Oksijen şeyinden alıyor. Ya da havadan alıyor, hava kabarcığıyla. Gidiyor, yerliyor onları filan. Yani bayağı erkek uğraştı ama maalesef bu ilk yumurta dökmeleriydi muhtemelen. Çünkü ben aldığımda çok küçüklerdi. Biraz büyüdüler tabii. Bir ay oldu balıklarda. Yani çift tuttular. Tekrardan çiftleşirler muhtemelen de. Ama ben bu akvaryuma melek koymayı düşünüyorum. Müsait bir zamanda alacağım. Hala aklımda var. Çünkü Ramirez'in melekle de yaşayabilen bir tür. Melekler genelde suyun üst kısımlarını kullanırlar akvaryumda. Ramirezler alt ve orta kısımlara takılıyorlar. Yani birbirlerine çok etkilenecek balıklar değiller. Zaten bu akvaryumda 60 litre falan diğer balıkları da çıkarttığım için sadece Ramirez'lere kalamayacak yani. Bir çifte melek alacağım. Aklımda bayağıdır melek var. Yani ben bu videoyu sırf siz görün diye, bilgi olsun diye çektim. Çünkü Ramirez'ler çok güzel canlılar, renkli balıklar. Seviyorum ben. Bulması da zor aslında bu türü, bendeki türü. Bunlar orijinal German Blue. Saftır yani. Bu balon Ramirez'lerden falan değil. Ya da Gold Ramirez'lerden. Bu saf ırk bu ırk. Arkadaşlar bu videoda hızlandırma yapmıyorum. Çünkü adam gibi her şeyi görmenizi istedim. Uzun uzun. Hatta daha uzun sürüyor da. Videoyu ben kısa çektim yani. 8-9 dakika yakın bir şey. Aslında yarım saatten fazla sürdü yumurta dökmeleri. Dediğim gibi 2 gün korudular. İkinci günün sonu, üçüncü günün sabahında baktım ki yoktu yumurtalar. Eser yoktu yumurtalardan. Dediğim gibi tekrardan deneyeceklerini düşünüyorum artık çünkü çift oldular bir kere. Zaten yumurtalarında bazılarının döllendiğini, hatta çoğunun döllendiğini gördüm. Bir de mesela sayı olarak da bence ilk olduğu için dişim de çok büyük değil zaten, görüyorsunuz. Ramirez de zaten küçük bir balık aslında. Çok yumurta sayı olarak dökmedi. Belki ikinci seferde daha da çok dökebilir.
Yani bu video bu şekilde arkadaşlar. Sadece ramirezi balıklarının çiftleşmesi ve yumurta dökmesini gösterdim size. Bu arada akvaryumu da gördünüz. Son hali böyle. Dediğim gibi melek balığı gelecek buraya. Melek alacağım. Lepisteslerin hepsini riparium'a koydum. O sığ olan tanka. Şimdilik bu şekilde. Bana her türlü yorumlardan soru sorabilirsiniz. Fakat saygı çerçevesinde sorarsanız, yani saçmalamazsanız çok sevinirim. Çünkü bazı arkadaşlar salak saçma şeyler yazıyorlar. Yani hiç umurumda da değil aslında arkadaşlar ama işte bazı insanlar böyle değişik kafada olabiliyor. Yani ben cevaplamaya çalışırım. Mantıklı olanlarını tabii ki. Bu videonun sonuna gelmekteyiz arkadaşlar. Dediğim gibi balıklar çiftleşti, yumurta döktü fakat 2 gün boyunca tutabildi. İkinci günün sabahı, üçüncü günün sabahında yumurtalar yoktu. Yani bir daha yaparlarsa artık inşallah bebekler olursa bebekleri çekerim. Daha yumurtlamayı çekmem. Melek koyunca buraya meleklerin de aşılanmasını ve ondan sonra meleklerin de videosunu atacağım zaten. Şimdilik bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.